Monitör tamiri nasıl yapılır? Size onu göstereceğim. Hadi iyi izleyin. Monitör tamiri nasıl yapılır? Monitör tamiri. Tamir yapmak için çeşitli yöntemleri vardır. Temel olarak monitörün ne tür bir arızaya karşı karşıya olduğunu tespit etmek, daha sonra aşağıdaki adımları izleyerek monitör tamiri yapabilirsiniz. Monitörün güç kablosu kontrol edin. Güç kaynağı monitörlerin bakmasınız neden olabilir. Monitörün kablo bağlantılarını kontrol edin. Kablo bağlantılarının doğru şekilde tıklanması için monitör açılmayabilir. Güç kablosunun bozuk olması monitörün açılmasına neden olabilir. Monitörün bağlantısı kontrol edin. Monitörün dinlenmesini doğru şekilde yapılmadığı monitör açılmayabilir. Monitörün iç elemanlarını kontrol edin. Monitörün içinde bulunan elemanları desteğini çalışmasına neden olabilir. Bu durum profesyonel yardım almayı düşünün. Bir sonuç almazsanız profesyonel ya da almanız tavsiye edilir. Monitör tamiri ne için gerekli? <clears throat> Monitörlerin tamiri gerek duyulaması, monitörlerin zamanla yaslanması, hasar görmesi ya da arıza yapması durumlarında olabilir. Monitörler kullanıma sağlama ve koruma önlemlerine göre değişiklikle birlikte ortalama bir ömürleri 5-6 yıl arasında olabilir. Bu süre zarflarında monitörlerin içerisinde bulunan elemanlar yaslanabilir veya hasar görebilir ve bu durumlarda monitör tamiri genellikle hale gelebilir. Monitörler ayrıca düşen Sıçrama ya da darbe gibi fiziksel etkilere maruz kalarak da hasar görebilir ve bu durumda tamir gerekli hale gelebilir. Monitörlerin çalışma prensipleri ve iç yapıları kontrol konusunda yeterli bilgiye sahip değilseniz tamiri yapmayı düşünmelisiniz ve profesyonel bir tamir hizmeti kullanmanızı öneririz. Monitör tamiri evde nasıl yapılabilir mi? Tamir evde yapılabilir. Ancak bu işlem yapmaya karar vermenize dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır. Tamir elektronik cihaz. Tamir konusunda deneyimsiz olan kişiler için zor olabilir. Monitörlerin iç yapıları ve çalışma ilkeleri hakkında yeterli bilgiye sahip olmayacaksınız. Yanlış bir adım olarak daha zorlaştırıcı bir durum düşünebilirsiniz. Tamir yapmaya karar vermeye aşağıdaki noktalara da dikkat edin. Tamir için gerekli olan tüm araç ve gereçlerin bulunması. Tamir yapılabilmek için gerekli olan tüm araç ve gereçlerin bulunması gerekmektedir. Bu araç ve gereçlerin eksik olması durumunda tamir yapılmaz. Tamir için gerekli olan teknik bilgi birleşik varlığı monitör tamiri yapılmak için monitörlerin çalışma temelleri ve iç yapılar konusunda yeterli teknik bilgiye sahip olmanız gerekmektedir. Bu ekrana sahip değilseniz monitör tamiri yapmayı düşünmelisiniz. Monitör tamiri. Monitör tamiri ile bilgisayar monitörlerinizin ilk günkü kalitede çalışmasını ister misiniz? Cevabınız evet ise doğru yerdesiniz. Monitör tamiri kapsamında bilgisayarınızı monitörünün en kısa sürede eski haline kavuşması için bizi seçebilirsiniz.
Bilgisayar monitörleri bilgisayarın kullanması için son derece önemli olan ürünlerdir. Bu kapsamda söz konusu ürünlerde hata olması bilgisayarın kullanılmanız durumunda olmazsa neden olur. Bu kapsama monitör tamirinin en iyi ve kaliteli şekilde yapılması gerektiğini unutmalısınız. Şimdi gelin monitör tamir kapsamındaki hataları hep birlikte inceleyelim. Monitör tamir kapsamımızda oluşan hatalar. <clears throat> Bir bilgisayar ekranı veya bilgisayar monitörü en kullanışlı çıktı aygıtlarının biridir. PC monitörlerin yardımıyla bir metin bilgisi, bir resim, bir film, hesaplama sonuçları veya çeşitli uygulamaların gösterisi olsun bilgisayarının çalışması sonuçları göre olarak görülebilirsiniz. Yanıp sönme gösterme, ısı sorunu. Ekran durumu gösteren LED ekran sorunun birleştirilmesine yardımcı olabilir. Yanıp söndüğünde bir arızanın nedenleri ne olduğu anlaşılır. Bir teknisyen bu bilgiyi sorun nasıl yaklaşacağını ve soruları nasıl başa çıkacağını öğrenmek için kullanılır. Sorun şarj cihazınızda anakartlar veya invertör bir arıza olabilir. Ekran görüntü olma sorunu. Ekranın açık olduğu, açık görüntü olmadığı bir donanımda arıza güç kaynağı, anakart veya invertör arka ısıya akım sağlayan modül olabilir. Görüntü belirir ve ardından kaybolur. Güç göstergesi hala açıktır. Monitör bir saniye kadardır. Bir görüntü gösterir ve ardından kaybolursa bunun nedeni güç kaynağından invertöre veya lambaların veya ledlerinden birinden bir sorun olabilir. Ekran ışık sağlar. Ekran aydınlanır ve bir veya daha fazla lamba veya ledde bir sorun olduğunu algılandığında yerleşik koruma tüm lambaları, ledleri kapatır.
Ölü ekran sorunu. Ekran hiç yanıt vermiyorsa sorun bir güç kaynağı veya anakartta olabilir. Loş ekran. Ekran çalışıyor gibi görünüyorsa ancak resim çok loşsa veya yalnızca harici ışık altında görüntülüyorsa, arka ışık çalışmıyorsa ve invertör veya arka ışık ampuller veya ledlerin ilgili bir sorun meydana gelmiş demektir. Loş arka ışık. Resim görüntülemiyor ancak yeterince aydınlatıyorsa ekran daha yeni, yine sorun var demektir. Bu sorun genellikle zayıf ampullerden kaynaklanabilir. Profesyonel bir monitör tamiri desteğiyle bir sorun ortadan kaldırabilirsiniz. Ekran kapanma sorunu. Ekran bir silindir çalışıyor ve sonra aniden kapanıyor. Bu genellikle bir güç kaynağı sorunudur. Güç kaynağı girişinde bir problem meydana gelebilir. Bu durum monitör tamir desteğiyle çözülebilir. Beyaz ekran. Yalnızca görüntü olmayan beyaz bir ekran görünüyorsanız genellikle anakartı ekranı elektronik modüle bağlayan iç kablosu bir sorun olabilir. Bunun yanı sıra ekran modülünün kendisine de bir sorun olabilir. Kırık ekran. Ekran fiziksel olarak kırılması ve hasar görmesi tamir edilmesi ancak ekranın değişmesi mümkündür. Orijinal ekran desteğiyle sorun çözümü mümkündür. Son olarak ekran bir veya daha fazla renkli dikey veya yatay çizgi olabilir. Bu genellikle ekranın kendisine bir sorundur ve düzeltme bu durumu ekran değiştirilmesi gerekmektedir. Profesyonel monitör çözümü almanızda uzun ve profesyonel bir şekilde faaliyet gösteren firması ile iletişime geçerek mükemmel bir deneyim elde edebilirsiniz. Siz de monitörünüzde meydana gelen arızalarını en iyi şekilde çözülmesi için bizi tercih edebilir ve mükemmel bir deneyim elde edebilirsiniz. Konu ile ilgili en detaylı şekilde bilgi almak için hemen harekete geçerek bizimle iletişimi kurabilirsiniz. Bu alanda uzun ve profesyonel firma sizleri bekliyor. LED ve LCD monitör tamiri. Silikon elektronik. Ekranı kırık monitör, kırık monitör. Monitörler teknolojinin önemli parçalardan biridir ve zamanla çeşitli arızalar karşılanabilir. Bu arızaların monitörler teknoloji önemli parçalardan biridir ve zamanla çeşitli arızalar karşılanabilir. Bu arızaların bazıları evde çözülebilir, bazıları da ise daha uzmanlık getiren durumlarda olabilir. Bu yazımda ekran değişimi. LED monitör, curved ve IPS ekranlar. LED monitör, curved ve IPS ekranlar görüntü kalitesi artıran özellikleriyle dikkat çeker. Ancak bu tür ekranlar da hasar görebilir veya arızalanabilir. Ekran değişimi: eğer monitörde görüntü alamıyorsanız, ekran yatay ve dikey çizgiler oluşmaya ve ekran darbe hasar aldıysa genellikle panel değişimi etkili bir çözümdür. Ancak bu işlem genellikle profesyonel uzmanlar tarafından yapılmaktadır. Kullanılan paneller, monitörler özelliklere göre değişebilir. Bazı model panel çeşitleri şunlardır: HD ekran, Full HD ekran, 2K ekran, 4K ekran, IPS panel ekran, curved panel ekran ve benzeri. LED ve floresan değişimi. Floresan ve LED lambalar monitörün arka kısmında bulunur ve ekranın aydınlatması sağlar. Bu lambalar ömür bittiğinde ekran solabilir veya tamamen kapanabilir. Floresanlar ve LED lambaların değiştirilmesi ekran parlaklığını geri getirebilir ve eski canlılığına dönmüş olacaktır. Anakart tamiri. Anakart monitörün beyni gibidir ve birçok sorunla karşılaşabilir. Bağlantı sorunları: anakart ile monitör arasında bağlantınızda sorun olabilir. Kablo gevşeme olabilir ya da bağlantı noktaları problem olabilir.
Bağlantı sorunları anakart ile monitör arasındaki bağlantıda sorun olabilir. Kablo gevşemiş olabilir ya da bağlantı noktaları problem olabilir. Güç sorunları anakart üzerindeki güç kaynağı ile ilişkili bir arıza monitörün çalışmasını etkileyebilir. Bunun sonucunda monitörün açılması veya fonksiyonları çalışması mümkündür. Görüntü sorunları anakart üzerindeki grafik kartı veya entegre grafik birleşiminde aralarımıza monitörleri görüntü sorunlarımıza neden olabilir. Bunlar genellerde anomaliler, renk saçmaları veya tamamen siyah bir ekran gibi belirtileri kendi gösterebilir. BIOS sorunları anakart üzerindeki BIOS yanlış yapılması, güncelleme sırasında bir hata olması durumda monitörün düzgün şekilde çalışması mümkündür. Bağlantı portları arızaları anakart üzerindeki HDMI, Display, VGA gibi bağlantı portları meydana gelen arızalar monitör ile bağlantı kurulmasından gelebilir. Yanlış parça veya kısa devre anakart üzerindeki bileşenler bir kısa devre veya aralık durumunda monitörde bu durumunu etkileyebilir ve çalışmayabilir. Yazılım sorunları anakart özellikle üzerindeki sürücülerde ve yazılımda bir hata olması monitörün doğru şekilde çalışmasını engelleyebilir. Besleme güç kart onarımı. Monitörün ani kapanmalar ya da hiç açılmama gibi sorunlar yaşıyorsa besleme güç kartında sorun olabilir. Bu kart monitörün enerjisi beslemesinde sorunlar. Güç kaynağı sorunlarında kartın tamiri ve değişimi gerekmektedir. Monitör tamiri genellikle karmaşık bir süreç olabilir ve kullanıcıların kendilerini çözebileceği sorunlarla karşılaşabileceği gibi uzmanlık gerektiren durumlar da olabilir. Uzmanlık gerektiren durum profesyonel teknik servis alması önerilir.
Sonuç olarak monitörlerde karşılaşılan arızaların bazı basit çözümlerle giderilmektedir. Bazılar için uzmanlık gerekebilir. Kullanıcılar evde yapabilirler. Basit çözümler denendikten sonra karmaşık durumlarda uzman yardımcı almaktırlar. Unutulması gereken bir diğer nokta ve herhangi bir tamir işlemine bağlamadan önce güvenlik tedbirlerini almak ve garanti durumu kontrol etmektir. LCD monitörler nasıl tamir edilir? Evet. Bugünlük de video bu kadar. Bir daha video görüşmek üzere. Kalın. 40 iyi günler. Bye bye. Görüşürüz.